Zehirleniyoruz. Bunun farkına varmanızı istiyorum. Artık hepimiz tüketmiş olduğumuz meyve ve sebzelerdeki pestisit kalıntılarına çok alıştık. Bu konuda daha dikkatli, daha bilinçli alışveriş yaparak kendinizi bu konudan koruduğunuza inanıyorsanız ne yazık ki yanılıyorsunuz. Özellikle baharatlarda çok ciddi sıkıntılar var arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'den Avrupa Birliği'ne ihraç edilmek istenen kurutulmuş kekiklerde yasal sınırın tam on dört kat üzerinde pirolizidin alkaloidleri tespit edilmiş. Özellikle baharatların vücudumuzda oluşturabileceği toksik etkiler ne yazık ki vücut ağırlığımız ile doğru orantılı. Aynı sofradan yemek yediğiniz çocuğunuz ne yazık ki sizden çok daha kötü bir şekilde, özellikle gelişim çağındaysa bu pirolizidin alkaloidlerin etkisi daha yüksek oranda oluyor. Hamile kadınlar için ise ciddi anlamda risk taşıyan bir durumdan söz ediyoruz. Geçtiğimiz aylarda ise Belçika'da marketlerde yapılan rutin analizlerde Türkiye'den Belçika'ya gelmiş olan kurutulmuş kekiklerde yasal sınırın tam üç katı pirolizidin alkaloidleri tespit ediliyor. Daha sonra bu vakalardan sonra Avrupa Birliği özellikle Türkiye'den gelen kurutulmuş baharatlardaki analiz sıklığını yüzde yirmiden yüzde otuza çıkartıyor. Artık meyve sebzeler bitti. Bir de baharatlardan ne yazık ki vücudumuza çeşitli etken maddeleri almak durumunda kalıyoruz.